Bugün gerçekten çok heyecanlıyım. I'm really excited today. Neden bu kadar heyecanlısın? Why are you so excited? Çünkü uzun zamandır beklediğim bir şey olacak. Because something I've been waiting for a long time is going to happen. Ne olacak? What's going to happen? Bugün sana olan duygularımı açıklayacağım. Today I will tell you how I feel about you. Gerçekten mi? Really? Evet, sana söylemek istiyorum. Yes, I want to tell you. Bu çok heyecan verici. This is so exciting. Bunu duyduğum için çok mutlu oldum. I'm so happy to hear that. Ama biraz korkuyorum da. But I'm also a little scared. Korkmana gerek yok. There's no need to be scared. Ben de senin gibi hissediyorum. I feel the same way as you. Bu çok güzel. That's so beautiful. Gerçekten mi? Really? Evet, sana karşı hislerim çok güçlü. Yes, my feelings for you are really strong. Sana her zaman yakın hissettim. I've always felt close to you. Bu duygu gerçekten çok özel. This feeling is really special. Ben de seni düşündüm her zaman. I've thought about you all the time. Hadi buluşalım ve konuşalım. Let's meet and talk. Evet, seni görmek için sabırsızlanıyorum. Yes, I can't wait to see you. Gözlerindeki o ışıltıyı görmek istiyorum. I want to see the sparkle in your eyes. Seninle olmak beni çok mutlu ediyor. Being with you makes me really happy. Bunu duymak çok güzel. It's so nice to hear that. Bu anı paylaşmak bana büyük heyecan veriyor. Sharing this moment with you excites me a lot. Birlikte zaman geçirmek çok güzel. Spending time together is so beautiful. Evet, birbirimizi daha yakından tanımak istiyorum. Yes, I want to get to know you better. Sadece seninle olmak istiyorum. I just want to be with you. Sana her zaman değer verdim. I've always cared about you. Bu duygular çok özel. These feelings are very special. Bunu paylaşmak çok güzel. It's so nice to share this. Aşk bazen çok heyecan verici olabilir. Love can sometimes be so exciting. Evet, her anı birlikte yaşamak çok özel. Yes, living every moment together is so special. Seninle her şey daha güzel. Everything is more beautiful with you. Seninle olmak her zaman mutlu eder. Being with you always makes me happy. Bugün birlikte olmak çok heyecan verici. It's so exciting to be together today. Evet, seninle olmak beni çok mutlu ediyor. Yes, being with you makes me really happy. Bu kadar uzun beklemek zor oldu. It was hard to wait this long. Evet, ama şimdi her şey çok güzel. Yes, but now everything is so beautiful. Seninle her an değerli. Every moment with you is precious. Aşk, hayatın en güzel duygusu. Love is the most beautiful feeling in life. Kesinlikle seninle bu duyguyu daha iyi anlıyorum. Definitely. I understand this feeling better with you. Birlikte her şey daha parlak ve güzel. Everything is brighter and more beautiful together. Evet, seninle bir şeyler yapmak çok keyifli. Yes, doing things with you is so enjoyable.